Herkese merhaba. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş vefat etti. Birlikte yurt dışı tatilleri. Tüm detaylar videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Kanalımızda yayınlanacak videomuzu paylaşmayı unutmayın ve videomuza devam edin. Çok teşekkür ederim. Ünlü oyuncular Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, derginin gündemini şöyle aydınlattı. Tatil boyunca birlikte geçirdikleri özel anlar. Çift, uzun zamandır samimi dostluklarıyla dikkat çekiyorlardı ve bundan yararlanmaya karar verdiler. Tatillerin getirdiği özel fırsat ve birlikte yurt dışına çıkmak. Bilgilere göre, en yakın çevrelerinden aldığımız, ilk günlerinde birkaç aktörden çok keyifli ve neşeli bir tatil geçirdiler, birbirlerine yakın olmaktan çok mutlu oldular. Tatil sevincini sadece içeride değil dışarıda da yaşamak isteyenler. Türkiye'nin yanı sıra başka bir ülkede de Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş şaşırtıcı bir kararla yurt dışı seyahatine çıktılar. Çift, gezi boyunca kameralara yakalanmaktan kaçınmaya çalışan tatil haberlerini spontane ve doğal fotoğraflarla paylaştılar. Sosyal medya hesaplarından özellikle deniz kenarında çekilmiş fotoğrafları takipçilerinden büyük ilgi gördüler ve kısa sürede binlerce beğeni topladılar. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş arasındaki ilişki her ne kadar dergi dünyasında uzun zamandır tartışılan bir konudur. Çift, ilişkilerini özel hayatlarında özenle gizlemeyi tercih ediyor. Fakat birlikte yaptıkları tatiller ve yurt dışı gezileri aralarındaki yakınlığın arttığını gösteriyor. Daha da fazlası. Çiftin bu hareketi aynı zamanda ilişkilerinin samimiyetini ve ciddiyetini de ortaya koydu. Oyunculuk kariyerleri yükselen Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş bu tatili şehirden uzaklaşmak için planladılar. Yoğun iş temposundan uzaklaşıp hep birlikte tatilin huzurunu yaşamak istiyoruz. Çift, tatillerde dinlenen, enerji depolayan ve birlikte kaliteli zaman geçiren derginin sayfalarında sıkça yer almaya devam etti. Samimi anlar. Bayramın son günlerinde paylaştıkları paylaşımlar ise hayranlarının yüzünü güldürdü. Yurt dışı tatillerinde güzel anılar biriktirdikten sonra Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, dönüşlerinin ardından yakın çevrelerine anlattı. Türkiye'de tatillerin kendilerine iyi geldiğini ve ilişkilerinde yeni bir sayfa açtılar. Tabloid basını buna atıfta bulunmaya başladı. Tatildeki en uyumlu çift olarak nitelendirildiler.
Bu tatillerden sonra oyuncuların yeni projeleriyle hayranlarının karşısına çıkması bekleniyor. Sonuç olarak tatillerini birlikte geçirip seyahat eden Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş. Yurt dışına çıkan ikili, hem özel hayatlarında hem de kariyerlerinde yeni bir dönemin sinyallerini verdi. Bu tatiller ilişkilerini daha da güçlendirdi ve dergi dünyasına olumlu bir etki. Hayranlar paylaşıyor. Çiftin mutluluğunu paylaşan çift, yeni gelişmeleri merakla bekliyor. Oyuncu Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın yanından geçerek popüler dergide büyük ilgi gördü. Birlikte tatiller. Uzun zamandır samimi dostluklarıyla tanınan çift ve birlikte vakit geçirmen.